Evet arkadaşlar. İlyas Çeken için bir dolapçı videosu. Bakın arkadaşlar, yukarıda duruyor. Kırmızı aynalı. Atladı aşağı. İn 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 in. Bakın. Mükemmel de bir şey. Evet maşallah, kuşa bakın. Bakın geliyor bu tarafa. Gel gel gel. Bırak şekeri. Bırak. Bu İlyas için çekilen bir video. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir erkek. Herhalde aç. Herhalde aç, kalkacak, kalkacak. Bakın. Aç sanırım. Aynen bayağı aç. Bakın tek kaldı. Hadi oğlum kümese. Kümese kümese. Kalkma kalkma. Kalkma. Evet arkadaşlar, şöyle elimde telefon var ama biraz zor olacak. Hadi hadi oğlum hadi. Kuşlar da evet. İçeri içeri. Hadi. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş git diyorum. Ürkmesin. İçeri girmesi lazım. Girim. Hadi. Aha. Kalktı arkadaşlar. Kalktı. Evet. Burada. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakalım. Bakalım indirebilecek miyiz? Gel oğlum gel. Ha? Bakın arkadaşlar. Elimde telefon olduğu için pek ilgilenemiyorum. Bakalım dışarıda yakalayabilecek miyiz? Ona uğraşalım. O tarafa gitme, o tarafa gitme. Evet. Bayağı aç. Bakalım. Yakalayamayacağız video çekmekten. Yoksa şu an kadar elle almıştım ben onu. Evet. Kümese doğru. Hadi. Bayağı aç. Yakaladım. Evet. Evet. Mükemmel de bir şey. Bakın. Güzel bir kuş. Bakın. Mükemmel. Kol gibi de dolapçı. Güzel de dönüşü var arkadaşlar. İnerken çekemedim ama çok da güzel dönüşü var. Evet bakın. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun bakalım.